Selamünaleyküm sevgili öğrencilerim. İkinci haftamızın ikinci sorusunun çözüm videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu sorumuz yine tek yıldızlık bir soru. Sorumuz sizden şunu istiyor. bir bölü on birim kesrini sayı doğrusunda gösteriniz demişiz. Sayı doğrusunda bir birim kesri gösterirken dikkat etmemiz gereken en önemli husus, her zaman birim kesirler sıfır ile bir arasında gösterilir. Öncelikle sayı doğrusunda sıfır, bir, iki, bir yerleştirelim. Şuradan sıfır, şöyle bir, şöyle şurası da iki olsun. İki doğal sayı arasındaki uzunluklarla sayı doğrusu arasında eşit, sayı doğrusu üzerindeki iki doğal sayı arasındaki uzaklıklar da eşit olmalıdır biliyorsunuz. Şimdi bir sıfır ile bir arasını on eşit parçaya böleceğim. Şu paydamız her zaman neyi gösteriyor? Bütünün kaç eşit parçaya bölüneceğini gösteriyor. Dolayısıyla sıfır ile bir arasını on eşit parçaya böleyim. on eşit parça bölmek için önce şöyle ortadan e, ikiye bölerim. Sonra her bir parçayı beşer eşit parçaya bölerim. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş parça. Toplam on parça oldu mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on eşit parçaya böldük. Şimdi bir bölü on kesrini göstereceğiz. Birim kesirler her zaman sıfıra en yakın olan noktadır. Yani şu nokta bir bölü on birim kesri olacaktı. Birim kesrin bir bölü on birim kesrini bu şekilde eşit parçalara ayırarak sıfırla bir arasını göstermişseniz tebrik ediyorum. Bir yıldızı aldınız. Günün sözü de benden olsun. Bir iyilik yapın, iyilik bütün dünyaya yayılsın. İyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.